60 puanları kovalamak için buna ihtiyaçları var ama Getsu aynı şekilde pes etmiyor. Onlar da S2G ile benzer bir konumdalar diyebiliriz belki de şu an. Bir taraf 34 puana kadar çıkmayı başardı. Snot KS'yi alıyor. Silas Snoz'u indirdi. Getsu 27 puanda. Tabii bu skorların eklenmiş hali, onu belirtelim. Kezers'ın bombası çok etkili olabilir. Kezers'ın bombası çok etkili olabilir. Silas'ı aldı. O minibüs ona neredeyse mezar olacak. Rip 7 mı yoksa Kezers mı?
Birebir, birebir.
Erken bir sprey burada. Rip 7'dan geldi. Daha erken bir bomba Kezers'tan geldi. Getsu son saniye S2G'den galibiyeti alıyor. Lats oynayacak. 2-2'ye getirecek burada. Beast'in yapmaması gereken bir hamle. Tron bitiriliyor hemen burada. Kafasını tekrar yerine doğru soktu. Solkay Tron'u alırken Beast hayatta kalan tek isim Fireflux galibiyete doğru gidiyor Sinan ama Beast çarpışacak.
Nasıl düşürdü?
Beast savaşmaya devam edecek. Solkay süründü, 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 içeriye doğru geldi. Bir eğ.
Ayağa kalktı.
Şu anda atılıyor. Solkay yakalandı. Regnum Carya bu galibiyeti Fireflux'ın ellerinden aldı. Alan avantajını kullandı ve
Galibiyeti getirmek istiyor tabii, yeri belli oldu. Artık bu kayanın arkasında olduğu belli oldu. İşi eskisinden çok daha zor olacak. Lux birazcık daha ileriye doğru gitti. Difo hala hava yardım paketinin arkasında cover fire oluşturuyor Scott.
Alan dışarısı kaldı White. White burada çıkamayacak, çıkamayacak.
Alan dışarısı kaldı. Alan dışarısı kaldı. Koşu lazım, koşu lazım. Burada Lux'ı düşürmeyi başardı. Bire bire kadar getirdi pozisyona bakar mısın ama hayır, Difo çok rahat. Hava yardım paketinin arkasında. Çok rahat.
Yaklaşık bir dakika önce ama şu anda işler bizim tarafımıza dönmüş gibi gözüküyor.
Koşuyorlar.
Holca'da düşürecekler. 25. skor geliyor böylelikle. 2-2 kalıyoruz burada For Romanian Man'le. Turnuva rekoru gelir burada. Turnuva rekoru gelir iki oyuncu da alınırsa 25 skora sahip Fireflux kadrosu Davey basmaya karar vermiş gibi gözüküyor. Bizim burada iyi bir alan savunmasına ihtiyacımız var. Şimdi sesler verildi. Dave'in olduğu yere doğru prefire'lar atıldı ama hayır. Herhangi bir hasar yok hala bu bölgede. Sağda ve solda oyuncular beklemeye devam ediyorlar. Kritik pozisyon solda agresif bir şekilde burada Sarı'nın üstüne doğru geldi.
Wallace.
Rakibini düşürmek istiyor ve düşürmeyi başardı.
Wallace.
Ve diğer oyuncu düşürülecek. 27 puanlık bir, 27 skorluk bir galibiyet geliyor.
Star with the wave.
Başlattı.
Trap Crow'lu alır, Trap Crow'lu alır. Crow çok kötü yerde kaldı.
Kudura yazıyorum, Kudura yazıyorum galibiyeti bu arada.
Galiba Kudura yazacağız derken Sabian burayı bitiriyor.
Oh, hızlı bitirdiler.
Sabian burayı bitiriyor. Fark ettiler mi fark etmediler mi emin değilim. Sinan şimdi bir tane bomba geldi fakat şöyle bir problem söz konusu.
Fark ettiler.
Kudur'un da yeri artık belli ve kaskı yok. 3 seviye bir setle beraber Sabian üzerine oynayacak. Pozisyonu bak ne kadar garanti oynadıklarını SMP'nin bir dikkat çekmek istiyorum. Sabian bombalarıyla baskılıyor. Arka tarafta Kairos'u kaldırıyorlar. Buna gerek bile kalmadı. Çünkü Papara Supermassive Blaze Miramar'ın galibi.
Joy ve son HP burada onlara acaba o gerekli alan hareketini sağlayacak mı? Ben bundan çok emin değilim. Bir de Molly geldi o bölgeye doğru. Biraz fazla uzağa ama hayır. Yanıyor sanırım, oradan çıkmak zorunda kaldı. Şimdi X-Ray hızlı bir şekilde Lux'ı arkasından terk etti. Sol tarafa doğru açılmak istiyorlar. Rakiplerin üstüne oynamak isteyecekler. Son HP'den güzel mermiler gelmiş olsa da X-Ray onu düşürmeyi başardı. Şimdi MG'sini çeken bir Lux görüyor olacağız biz. Enjoy her ne kadar X-Ray'i düşürmüş olsa da Lux şimdi rakibinin üstüne doğru gidip galibiyeti almak istese de bugünün son karşılaşmasının kazananı Beşiktaş eSports olacak.
İyi bir avantaj. 4'e 2. Yani hata yapmamaları lazım. Falki gördü. Farkına vardı galiba. İki tane deneme var burada. 3 seviye kask ve elekle birlikte. Clutch üst katta kalmıştı. Lost Rebellion'ı buluyor. 3'e 2'ye geldi konum. Oynayabilirler mi? Hayır. Bu takasların ardından net bir galip var diye düşünüyorum. Araya aldılar. Altlı üstü şu anda. Üzerine basmaya devam ediyorlar. 30 puan. Fenerbahçe'ye gidecek. Miramar'da mükemmel bir galibiyet.
Burada birazcık daha takım arkadaşlarına katılmak isteyecektir. UDR Killers takımından Salazar evin içerisinde. Silas'ı gördü. Silas'tan kafa geldi. Salazar'ın canı çok çok az. Silas içeriye girecek. Takımına burada UDR Killers'ı 3. olarak lobiye gönderirken artık tek rakip Easter Stars S2G'nin galibiyeti alması için önündeki engel. İki oyuncu hayatta onlarda. Hamsici bagisine bindi. Kalsi'ye doğru gelen mermiler var. Yalnız burada dikkatli olunması lazım derken S2G günün 3. karşılaşmasında bu galibiyeti çıkartmayı başarıyor.
Molly atmış Molly.
Molly attı, Molly attı.
Evet. Ya ben çünkü animasyonu gördüm. Tam göremedim ne atıyor, elinde ne var tabii o açıdan ama.
Sola açıldı. Sola açıldı.
Oo, Reis vurdu.
Sexy görmüş olması lazım. Reis oynayacak. Burada beklemeyecek, desteğe ihtiyacı yokmuş gibi gözüküyor. 5 skor zaten almıştı. 954 hasarı vardı. 1000'in üzerinde bitirmek istedi burayı ve bakalım acaba 15 puanla taçlandıracak mı bu oyunu? Lovazin bir tarafta, Reis bir tarafta, ikili bir kıstırma.
Ciddi hasar verildi.
Seksi'nin şansı sıfıra inmiş durumda neredeyse.
İlk rakip düştü.
Ben bunları söylerken bir şov gelir mi?
Oo.
Bir can, 3 seviye kask yelek. 3 seviye kask yelek galibiyet getirdi son saniye.
Arkasından geldi. Frozen sanırım bir tık daha erken hareket etme durumunda kalacak. Onu anlamaya özen gösteriyorum şu anda. Fakat sanırım değil. Evet, sanırım yani o kadar yakın ki aslında her şey birbirine şu anda. Onu bile öngöremiyorum ama
Frozen önce çıkacak ya galiba.
evet, öyle gözüküyor. Tam arkasında gibi alan çünkü.
Evet.
Gördüğümüz renk açısından, renklerden anlayabiliyoruz. Bakalım.
Evet, oyun alanı birazdan daralacak tabii ki. Burada Tron da son saniyeye kadar bekliyor ve bu sayede enerjileriyle beraber canını yeniliyor. Frozen çıktı. Frozen çıktı. Tron acaba bitirir mi? Hayır, hayır. Kaos Next Rüya burada galibiyeti alıyor. Regnum Karya bu pozisyonu değerlendiremedi ne yazık ki. Güzel bir oyun ortaya koydular diyebiliriz belki alınan 12 puanla beraber ama